Herkese selamlar. Bugünkü konumuz Emir Timur'un ilk yılları ve paralı askerlik, eşkıyalıktan hükümdarlığa doğru uzanan ilgi çekici hikayesi ve nasıl gücü ele alıp Maveraünnehir'e hakim olduğu. Timur o dönemde Çağatay Hanlığı toprakları içerisinde yer alan Semerkent ile Bel arasındaki Keş şehri sınırları içerisindeki Hoca Ilgar köyünde yirmi yedi Nisan bin üç yüz otuz altı Salı günü dünyaya geldi. Rivayete göre Timur avucunda pıhtılaşmış kan ve ihtiyar adam saçları gibi beyaz saçlarla doğmuştur. Avucunda kan ile doğması zamanın hakimi anlamına gelen sahip kıranlık alameti olmakla beraber ileride çok kan dökeceği biçiminde yorumlanmıştır. Saçlarının beyazlığı ise erken yaşta meydana gelen bir olgunluk olarak görülüp onun ileride büyük işler başaracağına inanılmıştır. Timur'un babası Turagay, Çağatay ulusunu oluşturan Türk-Moğol kabilelerden olan Barlas kabilesinin reisiydi ve tüm Çağatay Hanlığı'nda tanınan itibarlı bir reisti. Ayrıca Timur'un doğduğu bölgede Moğollar ve Türkler karışık bir şekilde yaşadığı için ilerleyen dönemlerde karıştırılarak Timur'a Moğol yakıştırılması yapıldığında Timur çok kızmıştır ve her zaman Türklüğü benimsemiştir. Timur'un doğduğu dönemlerde Barlaslar İslam dininin dışında şamanizme ve Budizme mensup insanları da barındırmaktaydı. Aynı zamanda bu yoğun halk hareketleri halkların birbirlerini etkilemelerine ve karışmalarına neden olmuştur. Tarihler bin üç yüz altmış yılını gösterdiğinde Timur yirmi dört yirmi beş yaşlarındayken Barlas boyunun başına geçti ve Çağatay Hanı Tuğluk Timur Maveraünnehir'e gelmişti. Bölgede bulunan bazı beyler Çağatay Hanı'ndan çekindiği için bölgeyi terk ederek göç etti. Ama Timur Çağatay Hanı'na bağlılığını bildirdi. Bunun sonucunda Timur'a atalarının toprakları olan Keş ve civarının yönetimi bırakıldı. Timur daha fazla güçlenmek için ittifak kurması gerektiğinin farkındaydı. Horasan'ın Bel şehrinde bölgesel bir güç olarak yükselmiş olan soylu yönetici Kazakan'ın torunu Emir Hüseyin'in yanına giderek ittifak kurdu ve Hüseyin'in kız kardeşi Aliye ile evlendi. Bu sırada Maveraünnehir'de bazı boy beyleri yönetimden razı değildi ve isyanlar baş göstermeye başlamıştı.
Çağatay Han'ı ise durumu kontrol altına alması için kendi oğlu İlyas Hoca'yı idareye getirdi. Ayrıca Emir Begicek'i Atabeyliğine, Timur'u ise Begicek'in emrine getirmişti. Timur emir komuta zincirinde ikinci, hatta üçüncü olmayı kabullenemedi. Timur'un hedefleri daha büyüktü ve ittifakı Hüseyin'le konuşarak baş kaldırdılar. Böylelikle iki arkadaş kanun kaçağı haline geldi ve gizlenerek yaşamaya başladılar. Sonraki birkaç yıl geçimlerini sağlamak için eşkıyalık, yol kesicilik ve paralı askerlik yaptılar. Yukarı Asya'da bu şekilde dolanıp durdular. Çağatay Han'ına yerlerini belli etmemek için sürekli hareket etmek zorundaydılar. Bazen yüklü miktarda ganimetler de elde edebiliyorlardı ve güçlenebilmek için para biriktiriyorlardı. Ama eşkıya hayatı zorluydu ve Timur'un bir ara emrinde sadece bir tane askeri ve karısı Aliye kalmıştı. bin üç yüz altmış iki yılında Horasan'a doğru kaçarlarken Türkmenler tarafından yakalandılar ve Mahan'da karısıyla birlikte haşerat dolu bir ahırda iki ay hapsedildikten sonra serbest bırakıldılar. Hapisten çıktıktan sonra Timur tekrardan kendini toplamaya başladı ve yavaştan işleri yoluna koyup güçlenmeye başlamıştı. Timur zeki bir adamdı ve cesur bir askerdi. Bu şekilde etrafında daha çok adam toplanıyordu ve paralı asker grubu olarak ünleri artıyordu. Bu sırada Sistan hakimi Melik Fahrettin ise düşmanları karşısında zor durumdaydı ve Timur'dan yardım istedi. Timur ve Hüseyin bin kişilik askerleriyle yardıma gittiler. Görüşmeler sırasında Fahrettin yan çizerek vaat ettiklerini vermeyeceğini belirtince Timur ve askerleri bölgeden ayrılarak Maverennehir'e dönmek istedi. Ama Fahrettin'in adamları önlerini kesti. İki grup arasında kanlı bir çarpışma yaşandı ve büyük ihtimalle Timur sağ bacağının aksamasına sebep olan ok yarasını bu çarpışmada aldı. Timur'un yaraları iyileştikten sonra Hüseyin ve Timur Maverünnehir'e geri döndü. Timur'un her zaman planları daha büyüktü ve asıl amacı Maverünnehir'i ele geçirmekti. Döndükten sonra bu çalışmalara başladı ve artık Çağatay Han'ın oğlu İlyas Hoca'ya karşı savaşmanın vakti gelmişti. Ufak tefek çarpışmalar başlamıştı. Sayıca az olan Timur ve askerleri zekice taktikler yaparak bu çarpışmalarda galip geliyorlardı ve gittikçe adından söz ettirmeye başladı. İlyas Hoca gittikçe büyüyen Timur tehdidini yok etmek zorundaydı. Büyük bir ordu topladı. Timur, Hüseyin ve askerlerini öldürmek için yola çıktılar.
Haberi alan Timur gelen orduyu izlemesi için öncü birlikler yolladı. Timur az sayıda olan askerleriyle böyle bir ordunun karşısına çıkarsa sonunun geleceğinin farkındaydı. Düşünmeye başladı ve bir plan yaptı. Gece vakti bu büyük ordunun karşısına çıktılar. Timur düşman ordusunun dört bir yanındaki tepelere yüzlerce kamp ateşi yakılması emrini vermişti. İlyas Hoca'nın ordusu bu kamp ateşlerini görünce adeta şaşkına döndüler ve dört bir yandan kuşatıldıklarını sanıp panik yapmaya başladılar. Ayrıca Timur bütün askerlerinin atlarının arkasına ağaç dalları ve çalı çırpı bağlatmıştı. Böylece bir atlı asker beş altı asker kadar toz kaldıracaktı. Büyük bir atlı ordusu gibi gözükecekti. Timur bu askerlerine de hücum emri verince zaten dört bir yandan kuşatıldığını sanan İlyas Hoca'nın ordusu panik içindeyken bir sürü atlı askerin uzaktan toz duman içinde üstlerine hücum ettiğini sanıp kaçmaya başladılar. Ve Timur'un askerleri birçoğunu kılıçtan geçirdi. Bu galibiyetten sonra İlyas Hoca bozguna uğramıştı. Ve Timur ile Hüseyin Tirmiz, Bel, Semerkent ve Keş şehirlerini İlyas Hoca'nın adamlarının elinden aldı. Gittikçe güçlenen Timur ve Hüseyin'e daha çok destek geliyordu. Daha fazla asker saflarına katılıyorlardı. Uzun süren mücadelelerden sonra İlyas Hoca zayıflamaya başlamıştı ve Timur ile Hüseyin Maveraünnehir bölgesine hakim olmuşlardı. Kurultay topladılar ve kendilerinin emrinde olacak kukla bir han ilan ettiler. İlyas Hoca bu mağlubiyeti kabul etmedi ve tekrar Moğollardan oluşan güçlü bir ordu kurarak Timur'u yok etmek için yola koyuldu. Timur ve Hüseyin bu ordunun Taşkent yakınlarında olduğunu duydular. Askerlerini toplayıp orduyu karşılamak için yola çıktılar. Timur ani bir hücumla Moğol ordusunu bozguna uğratmak istiyordu. Hazırlıklar yapıldı ve Timur'un ordusu Moğol ordusunun üstüne adeta bir kabus gibi çöktü. Timur resmen ezici bir üstünlük sağlamıştı. Moğol ordusu bozguna uğruyordu. Timur müttefiki Hüseyin ve askerlerine Moğol ordusunun etrafını sarıp tamamen hepsinin işini bitirmesi için emir verdi. Hüseyin tereddüt etti ve hücuma kalkmadı. Bu yüzden Timur'un ordusunda karmaşa hakim olmaya başlamıştı. Moğol ordusu bu karmaşadan yararlandı ve toparlanmaya başladılar.
Moğollar çarpışmada öne geçmeye başlamıştı. İşler Timur için hiç iyiye gitmiyordu. Ordusu direnmeye çalışsa da Moğollar artık tamamen toparlanmış, özgüvenleri yüksek bir şekilde saldırıyorlardı. Ve sonunda Timur'un neredeyse bütün ordusunu kılıçtan geçirmeye başladılar. Ve ortalık kan gölüne dönmüştü. Artık Timur ve Hüseyin'in geri çekilip kaçmaktan başka çaresi yoktu. Ve Ceyhun Nehri'ni geçerek güneye doğru kaçtılar. Tekrar toparlanabilmek için çalışmalara başladılar. Timur'un Hüseyin'e karşı güveni derinden sarsılmıştı. Kendini ihanete uğramış hissediyordu. Böyle önemli bir savaşın en kritik yerinde müttefiği ve en yakın arkadaşlarından biri olan Hüseyin'in tereddüt etmesi ve savaşmaktan çekinmesi Timur'u derinden üzmüştü. Timur'un ordusu ve Hüseyin'in ordusu ağır kayıplar vermişti. Emir Kazakan'ın torunu olan soylu göçebe ve Timur'un en yakın arkadaşı müttefiği olan Hüseyin, bariz olarak Timur'dan daha fazla mevki ve makam sahibiydi. Savaşın kendisi yüzünden kaybedilmesine karşın ordusunun kayıplarından Timur'u sorumlu tutarak zararının karşılanması için Timur'a ceza niteliğinde ağır bir vergi dayatmıştı. Bu vergi o kadar yüksekti ki Timur'un bunu ödemesinin imkanı bile yoktu. Bu yüzden çaresiz kalan Timur atlarını sattı ve hatta Hüseyin'in kardeşi olan karısı Aliye'nin altın ve gümüş kolyelerini, küpelerini vermek zorunda kaldı. Hüseyin bunların aile mücevherleri olduğunu bile bile hiç oralı olmadan hepsini aldı. Timur'un kini Hüseyin'e karşı gittikçe yükseliyordu. Binbir türlü badireler atlatan iki yakın arkadaşın arası gittikçe açılıyordu. Ama Timur henüz bir şey yapabilecek güçte değildi ve sabrediyordu. Yaklaşık bir yıl sonra Timur ve Hüseyin kendilerini toparlayıp bu sefer Semerkent üzerine yürüdü ve Semerkent'in bağımsız hükümetini yenerek bu bölgenin yeni yöneticileri oldular. Çok geçmeden Timur'un karısı ve Hüseyin'in kız kardeşi Aliye öldü. Arası zaten açılmakta olan Timur ve Hüseyin'in artık hiçbir bağı kalmamıştı. Timur ordularını topladı ve yıllar önce yaşadığı ihanetin intikamını almak için bin üç yüz yetmiş yılında Hüseyin'in başkenti olan Bel'e doğru hücuma geçti. Ufak tefek çarpışmalar sonrasında şehir kuşatıldı ve savaş başladı. Timur'un orduları ve Timur intikam ateşiyle yanıp tutuşarak savaşıyordu ve çok geçmeden şehri ele geçirdiler.
Hüseyin, Timur'un huzuruna getirildi. Timur eski günlerin hatırına Hüseyin'in öldürülmesini emretmedi. Ama Hüseyin zamanında Timur'un adamlarından olan Keyhüsrev'in kardeşini öldürmüştü. Ve Keyhüsrev intikam almak isteyince Timur adaletli bir yönetici olduğu için bu isteğe karşı gelmedi. Ve Hüseyin Keyhüsrev'in ellerinde can verdi. Timur artık bölgenin tek yöneticisi haline gelmişti. Cengiz Han'ın bir töresi vardı ve hanlıklar sadece hükümdar soyundan gelen soylu birisi tarafından yönetilebilirdi. Timur halkın tepki göstermesini istemediği için bu töreyi devam ettirdi ve göstermelik olarak Çağatay Hanlığı'nın başına soylu bir han getirdi. Ama aslında yönetici Timur'du. Aslında herkes bunun farkındaydı ve mutluydular. Bunun üzerine çok geçmeden Bel şehrinde kurultay kuruldu ve Timur Çağatay Hanı olarak seçildi ve gösterişli bir törenle tahta geçti. Emir Hüseyin'in hazinesi ve haremi artık Timur'un eline geçmişti. Timur haremden dört kadını kendi haremine aldı ve geri kalanları rütbeli beylerine dağıttı. Hüseyin'in karısı Saraymülk Hanım da dul kalmıştı. Saraymülk Hanım son Çağatay Hanı Kazan Han'ın kızı ve Cengiz Han'ın soyundan gelme soylu bir kadındı. Timur Saraymülk Hanım'la evlendi ve artık resmi olarak idaresine meşrutiyet kazandırmıştı. Bu evlilik Saraymülk Hanım'ın han kızı olması dolayısıyla Timur Han'a han damadı anlamına gelen küregen unvanını taşımaya hak kazandırmıştı. Timur bundan böyle ve ömrünün sonuna dek kendi adıyla çıkarttığı paralarda, cuma hutbelerinde ve tüm törenlerde kendine Hanlar Hanı'nın damadı anlamında Timur Gürgan dedirtti. İşte bu hikaye Timur'un eşkıyalık ve paralı askerlikten hükümdarlığa uzanan hikayesidir. İlerleyen videolarda Timur'un nasıl daha fazla güçlendiğini ve fetihlerini de anlattığım videolar yapacağım. Ama bugünlük bu kadar dostlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi cart curt unutmayın. Hadi ben kaçtım.